Orkestra dediğimiz tiyatronun orta alanında sürdürdüğümüz çalışmalarda geçtiğimiz Ağustos ayı çalışmalarının neticesinde Hristiyanlığa geçişle işlevini yitiren tiyatro yapısının sahne binasından yıkıldığını tahmin ettiğimiz büyük mermer bloklarını kaldırma işlemi yaparken hemen altında büyük bir sürprizle karşılaştık ve restorasyon tamamlandığında muhtemelen 190 santimetreye ulaşacak Apollon Kitaroidos, yani elinde kitarası, bugünkü müzik aletlerinden bir noktada gitarın atası diyebiliriz. Kitaroidos, yani kitarasını çalan Apollon'u tespit ettik. Hemen onun bir 4 metre uzağında çok fazla tahrip olmuş bir kadın heykeliyle beraber plaster olarak, yani sahne binasına monte edilerek yarım şekilde kullanılmış Artemis'in cezalandırdığı avcı Akteion'un sahnesini ve hemen aynı şekilde işlevle kullanılmış Zafer Tanrıçası Nike'nin kabartmalarını tespit ettik burada. Bizim için en önemli buluntulardan biri tabii tayinini yaptığımız için Apollon oldu. Bilgeliğin, bir noktada sanatın da tanrısı olan Apollon çok güzel ve yakışıklı şekilde betimlenmiş. Neredeyse tüme yakın şekilde bunu tespit ettik. Ve tiyatronun da aslında işlevine uygun. Çünkü biz buradaki buluntularımız bir gladyatör dövüşüne uygun bir buluntumuz yoktu öncesinde. Tamamen müzikli oyunlara dair, daha çok çalgı aletleri, kemikten yapılmış çalgı aletleri gibi müzikli oyunların oynandığına dair eserler tespit ediyorduk. Ve bir noktada da elinde bir çalgı tutan tanrı heykeli bizi oldukça heyecanlandırdı ve Karadeniz arkeolojisine de ışık tutacak bir buluntu oldu bizim için. İkinci yüzyıla ait kesin olarak, katı olarak bize tayin edebileceğimiz bir eser olduğu için zaten öncesinde çıkan kompozit başlıklarımız olsun, sütun başlıklarımız olsun ve buradaki bir yazıttan 2. yüzyılda buranın büyük bir değişim gördüğünü biliyorduk. Bu da tarihini bize kanıtlamış oldu söylediğiniz gibi. Şu anda çalışmaları sürdürdüğümüz orta alanda da ortalama bizim hesaplamalarımıza göre ölçümlerden sonra 16 basamak daha dahil edildiğinde ortalama bir 11 bine yakın bir seyirci kapasitesi ortaya çıkıyor. Bu şekilde. Yani Karadeniz'de zaten şu ana kadar tespit edilmiş tek kamu yapısı, tiyatro yapısı ve İstanbul-Ankara arasında bulunmasıyla, büyük şehirlere yakınlığıyla tek olması sebebiyle biz ziyaretçileri de bekliyoruz. Deprem izleri de görülüyor. Aynı şekilde burada milattan sonra 2. yüzyılda ve sonrasında yapılan restorasyon izlerini de görüyoruz biz. Yani yapı tiyatro olarak kullanılırken de sürekli dönüşüm görmüş. Örneğin duvarlar tamamı kireç taşından yapılırken restorasyonla yapılan taşların Konuralp'in, yani buranın şu anda da ana kayası olan kum taşından tekrar revize edilip tamir edildiğini duvardaki izlerden görebiliyoruz.